Tamam dur, kamera açık olsun dur. Hadi git dönme geri kapansın mı? Unuttum. Evet. Oğlum ışık oluyor. Şöyle. Atletiyim. Kusura bakmayın. Oğlum ben senin açılışını yapacağım, bekle. Oyuna bir gireyim. Gir. Tamam. Hepinize ama ebenin büyütebiliyor muyum? Böyle büyütemiyorum. Ha tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asaf. Bu sizlerle birlikte ef döner efsanesi efsanesi ne lan? Efsane <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asaf. Bu sizlerle birlikte döner efsane Enenin amı. Ne lan bunun ismi? Bayağıdır oynamıyorum. Döner efsanesi efsanesi. İşte döner efsanesi. Efsane. Ay! Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asaf. Bu sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Bu kadar. Bay bay. Şaka yaptım. Hazırsak videoya geçebiliriz ama şarkıyı da durduracağız. Bekleyin. Başlayalım. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer.
Bu oyun seni bekler döner.
Seni bekler döner.
Lezzet burada hazır ol der.
Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez gel.
Tavuk fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer.
Döner efsanesi bir sefer.
Her lokma seni mutlu eder.
Her lokma seni mutlu eder. Tamam, havamızı attık, şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar bu oyunda yani her gün, yani oyun gününde her üç günde oynayacağım. Yani her oyun üç gününde oynayacağım. Yani diyelim ki şimdi şu anda dört ya. yedi olduğunda videoyu kapatacağım. Öyle. En güzel tat. En neyse üç yüz otuz altı paramız var. Hiçbir şey almayacağım. Direkt oyuna başlayacağım. Tamam başladım. Usta sen bir boka yaramıyorsun. O yüzden sen yine bir boka yaramıyorsun. Oğlum ben bunların parasını attırmam lazım ya. Usta bana para vereceksin bak. Maaşım maaşı çok abartılı bak. En güzel tat. Buradan ama ben bekle kardeşim, bekle kardeşim. Abicim bekle abicim, dayı bekle dayı. Dayı senin aranı. Şimdi domdom domdom vermeyeceğim ama. Bak benim gibi dolaşmış ama benim sakalım yok bak. Onun özel yapmış ha. Ben şunu kesmemişim.
Al kağıt ye. Sen de ye. Sen de ye. Dişe bak hele. Ha, sen git şeye önce. Aa. Sen yiyor musun? Bekliyoruz. Bekle. Oğlum sen ne kadar sabırsız birisin lan. Vallahi ağzına bir tane çıkacağım. Allah korkum, korkum olursa. Anlatır mısın? Siz zaten iki tane istiyorsunuz, şaşırmayız. Ne yaparsınız, ver bana. Allah. Allah. Patates. Heh. En güzel tat, en güzel oyun. Tamam ben ne? Bunu altyazı eklesem mi diye düşünüyorum ama altyazı eklediğimizde de bu olmuyor ki. Ablacığım bak, sana vermeyeceğim ulan. Sana vermeyeceğim lan.
Hemen geliyorum.
Bu bizim dönerci uyuyor diye vermeyeceğim sana. Şaka yaptım. Alın bismillah. Sen iki tane istiyorsun beyefendi, hanımefendi. Beyefendi diyorum. Şuna bak. Tam Tamam, müşteriyi beklemeden kes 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 kes. Pardon. Yap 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 yap. En güzel tat. Ya yeter ha. Bir tane çıktı. Yapmayırım ulan size. Yapmayırım. Böyle şivele konuşan arkadaşlar valla. Ulan soru cevap yapsam mı diye düşünüyorum ha. Yapayım mı lan soru cevap? Hadi sabırsızlar. Sen al. <laughs> Süre bitiyor. Anam. Sana vermeyeceğim. Ah, siktir git. Ah, hadi yürü. Siktir git. Bye bye. Islık zamanı. Tamam. dokuz müşteri toplamışız. dört yüz elli bir liramız var. I like. Hmm. <clears throat> Ne alsak acaba? Ne alsak?
Hmm. Bu ne?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Ne anlarım ben? Meyve suyu mu? Oğlum bu daha mantıklı diye düşünüyorum. Bunu aldım. Tamam, iki tık, iki tık, iki tık.
Ne istersen?
Tamam, günümüze başlayabiliriz. Evet, şunları bir tamamlayayım geldim. Evet. Okey. Bak dönerce bak, şu bıçağı ağzına sokarım bak. Götüne sokarım. Sen dön ağzına.
Anlaştık.
Ne yapıyorsun lan? Bekle bekle bekle. Burada evet. Ee, bekle tamam bekle. Siktir. Alın göt. Şu sümüklüye vermeyeceğim bak. Ha ha altını çizdim hadi. Sümüklüye verirsem ben neyim? Başka emrin paşam. Önce burnunu sil de gel ya. Hanımefendi. Size bir tane bir döner vereyim. Allah'ın göt. Ya burada yer yok mu? En güzel tat, en güzel oyun. Her bir lokmada başka bir yoğun. Ağla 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 kudur, ağla kudur, ağla kudur. Ağla kudur lan. Sümüklüye vermeyeceğim ben, bana ne. Bana istersen küfür edebilirsin ama. Bu forma küfür geçirmez. Ekran kartı bak. Lan bekle, kesiyoruz. Böyle boş harcarsam ne olur? Boş harcarsam hiçbir şey olmuyor. Al. Aa kızıyor bizi. Yürü gidelim. Abicim sen hem zayıfsın gibi gözüküyorsun hem de şişkosun amına. Ya sen de bir siktir. İki tane istiyor. Allah. Dayı sen de al. Çık. Çık. Dayıya bak ya. Küçük enişte küçük. Aha. Getir. Oğlum burada yer yok mu lan? Sanki şeyde bir yer yok ha. Gün bitti. Bu para sana girsin. kırk iki lira daha aldım. yüz lira. yüz yirmi altı lira aldım.
Dükkan. Ya buna da bir bok gelmediği için mevsi olacağım.
Serinletici port.
Kaç anam anam. Kaçıncı gündeyiz peki? Altıncı gündeyiz. Tamam. Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Sizi çok çok seviyoruz. Seviyoruz. Ve Car Parking'in Car Parking ikinin yine bir test aracı gelecek. Doblo geldi arkadaşlar. Doblo'yu videoda denemedim. Doblo'yu aldım. Kuzenime sattım. Kuzenimden geri isteyeceğim. Sizi çok çok seviyorum. Bye bye. Kapat.